Aradığınız numara cevap vermiyor.
Babamı ilk defa bu kadar mutlu görüyorum ve bunun sebebi sensin.
Kaç gündür okulda yoktun. Seni ne kadar özledim biliyor musun sen? Söylesene, sen de özledin mi?
Hamza, eve gitmeliyim. Hüda Hafız.
Seni aradı mı ya da mesaj atıp bir şey dedi mi?
Arama da yok, mesajda. Biliyor musun, bu yüzden çok korkuyorum. Asla sessiz kalmazdı.
Neden korkuyorsun?
Artık korkmana gerek kalmadı. Hiçbir şey yapacak durumda değil çünkü.
Ne oldu Şarip? Neden öyle diyorsun?
Suskun Yüreğim yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.